on dört Mayıs seçimlerine sayılı günler kala vatandaşın gündeminde siyaset var. Hem Cumhurbaşkanı adayları hem de milletvekili aday listeleri belli oldu. Şimdi vatandaşlara seçimlerle ilgili bazı sorular yönelteceğiz. Gelin alacağımız cevaplara hep birlikte bakalım. on dört Mayıs seçimleri yaklaşıyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için isimler belli oldu. Milletvekili aday listeleri açıklandı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hangi partiye, hangi isme oy vermeyi düşünüyorsunuz?
C H P'nin adayı M H P'li, AK Parti'nin adayı M H P'li, İYİ Parti'nin adı M H P'li. M H P'nin giden M H P'li ama M H P'ye gelince bir şey yok.
Şimdi tam olarak e, isim belirtecek olursanız.
Recep Tayyip Erdoğan, oyun M H P'ye, Cumhurbaşkanlığı Tayyip Erdoğan'a.
Peki, çok teşekkür
Başka aday yok yani, destekleyecek aday yok.
Peki milletvekili aday listeleri açıklandı. Onun için bir fikriniz var mı? Sivas'tan kim milletvekili olabilir?
Ahmet Özyürek var, adam gibi adam yani.
Zaten milletvekilliği yapıyordu o da.
Tabii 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 adam Sivas'a gurur kaynağı, başka bir şey değil yani. Eskiden yağ kuyruğundan, şeker kuyruğundan çıkamıyorduk. Şimdi uçak geçtiği zaman bu ne diyorduk. Şimdi bak kendi uçağımızı kendimiz yapıyoruz yani. Gurur duyuyoruz.
Ama bu biraz da teknoloji gelişti. Yani insanlarımızın da etkisiyle oldu bu.
İnsanlar gelişti, teknoloji gelişmedi. Şimdiyece de aynı insanlar yaşıyordu, aynı teknoloji vardı.
Şimdi ne kuyruğuna giriyoruz?
Biz bizde yok.
Şimdi de e, et kuyruğuna, kıyma kuyruğuna, şey kuyruğuna giriyor.
Girme, girme git kasaptan al, ne işin var?
Alamıyorum, alamıyorum.
Alamıyorsan gidip alandan alacaksın.
Pi- Pirinç alacağım, pirinç alacağım.
Biri hayrına verir. Niye alamıyorsun?
Kuyruğa giriyorum. Al- Ya se, asker
Sebep ne? Niye alamıyorsun? Niye alamıyorsun? Niye? Onu söyle.
Enflasyon olabilir mi?
Niye? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
pahalı, pahalı, pahalı.
Bak bayan, bak bayan sana şunu söylüyorum.
Eskiden yap kuyruğuymuş da tüp kuyruğuymuş da bilmem ne.
Bir dakika, bir dakika sana bir şey söyleyeyim. Buraya gel. altmış yaşındasın, gel buraya gel. Elhamı oku, ben sana yağını şekerini alacağım, gel. Elhamı oku, ben sana etini de alacağım, şekerini de alacağım.
Ya din, hemen dini bile şey yapıp
Bırakın ya. Dinsiz kafirler, yürüyün. Bırakın ya. Dayı parası yokmuş.
Bırak boş ver ya, sen onunla ne uğraşıyorsun?
Karhanada meyhanede gününüzü geçirin, kahvede param yok.
Tayyip Erdoğan, her zaman Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Neden? yirmi senelik görmüyorum. P K K'ya mı oy vereyim kızım? P K K'nın yanındaki olana mı oy verelim? Kime verelim? He?
Şimdi dört isim belirlendi ama hepsi mi P K K'dan?
Dört isme boş ver. Hepsine demiyorum. Benim gördüğüm P K K ile mücadele eden Tayyip Erdoğan.
Seçimlerde alır mı diyorsunuz?
İnşallah alır. Dualarımız onunla beraber. İnşallah alacak. Oylarımız her zaman için Tayyip Erdoğan'a oldu, ona olacak. İleride de ona olacak.
Tayyip Erdoğan diyorsunuz.
Evet, onu diyorum.
Peki milletvekili aday listeleri açıklandı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz Sivas'ta milletvekili adayı olarak?
Sivas'taki milletvekili adaylarından Tayyip Erdoğan kimleri koymuş, layık görmüşse onlar başımızın tacıdır.
Şimdi bir şey diyemem.
Neden?
Kabrımızdan sakın. Şimdi millet ortam birbirine karışık olduğu için çarşı biz de ondan geri dönemek.
Yok, şu an karışık değil. Kimse sizi dinlemiyor. Söyleyebilirsiniz.
Tayyip Erdoğan'dan başka kimseye dönemek.
Neden peki?
Neden? Her hayatımız, her namusumuz, her şeyimiz ona bağlı.
Peki diyelim ki ileriki zamanda farklı biri başa geldi, ne olacak?
Orayı bilemem. Şimdi Allah nasıl, belki de burada öldüm kız, AK Parti'den dönemem. İsterse kessin, isterse assın. Namazım, abdestim AK Parti. Biz müftünün yeğenik, dönemem.
Peki Sivas için milletvekili aday listeleri de açıklandı.
O kimmiş?
Sivas için kim milletvekili olabilir peki? Birçok parti kendi aday listelerini açıkladı.
AK Parti'den hangi aday olsun atarım. AK Parti, AK Parti, AK Parti. <laughs> Hadi al da kız, ne daha ben almam kafanı. Namazım, abdestim boşa gider. <laughs> İlle de Tayyip Erdoğan, AK Parti, AK Parti, AK Parti. Daha ne diyeyim kızım? <laughs> Öptüm yanaklarınızdan.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bize destek çıkıyor, bize içine sokacağı geliyor.
Ne desteği bu, para yardımı falan mı?
Para yardımı, hayat ağacı, her şeyi veriyor bize.
Peki şu anda oyum Kılıçdaroğlu'na diyorsunuz.
Evet, Kılıçdaroğlu'na vermek istiyorum ömrümün boyuna kadar.
Oyum Reis-i Cumhur'un, Tayyip Erdoğan'ın, reyim Büyük Birliğin.
Peki milletvekili aday listeleri de açıklandı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aklınızda bir isim.
Milletvekili adaylarını daha göremedim, daha kimlerin olduğunu bilmiyorum.
İsimler hakkında bilginiz yok mu?
Yok.
Partiler isimleri açıkladı.
Açıkladı ama ben bakmadım, görmedim. Yalnız Büyük Birliğe veririm. Reis-i Cumhur da şeyin, Tayyip Erdoğan'ın.
Siz peki, siz ne düşünüyorsunuz?
Edirne'den, Edirne'den Kars'a kadar otoban. Köprülere bak, fabrikalara bak, uçaklara bak.
Hastanelere baktı.
Hastanelere bak. Elin alemin cenazeleri otoparklardan çıktı, otoparklar. Bizimkiler paşa gibi hastanelerden çıktı. Reis, beş sene daha gelsin dünyaya biz ferman okuyacağız, ferman. Hepsi de duysun. Yayınlamazsa bak Allah sizi kötü etsin. Bu yayınlanacak
Abi bize niye beddua ediyorsun ya?
Yok yok öyle bitti.
televizyonda. Yok, yayınlamazsa ne yüreğimizi kim olursa olsun.
Ha tamam. Şimdi Halk T V'de bilmem ne Asyalı bir gazeteci var. Bursalı.
Evet.
Bursa. Bir de orada bir e, kafir bir karı var. Kafir.
<laughs> Kafir deme lan.
O oranın şeyi.
Kaçırma bu yayın.
Hiçbir şey olmaz. O diyor ki bir tane diyor gemi yapmışlar diyor. Bizim diyor F otuz beşler diyor yukarıdan iki bomba gönderdim mi aşağı iner. Sen kimin eniyorsun lan? Kimin eniyorsun F otuz beşi gönder? F otuz beş kimin?
Vallahi ben kızım bak bak.
Amerika'nın. O kim? O da Amerika'nın şeyi, yardakçısı.
Biz beş sene daha bu vaziyet
Biz P K K'ya oy vermeyiz. P K K'ya oy yok.
P K K'yı getirdi.
Meral Akşener, Meral Akşener löpür löpür löpürlüyordu. Ben milliyetçiyim diyordu.
Yalan.
Altılı Masa'dan ayrılmıştı, yakın zamanda tekrardan dönmüştü.
Vallahi yalan.
Masadan dönmese de göreydi. Dönmeye de bir göre.
Yalan, yalan.
Kimseden korkmuyordu ya. Korkmadı niye geldi masaya?
Yalan söylüyorlar.
Korkmuyorsa gelmeyeydi. Meral Akşener'i ben iyi bilirim. Ben yetmiş üç yaşındayım. Siz gençsiniz. Millet İttifakı'nın tek amacı var.
Nedir?
Tek bir tek amacı. Başka yok. Türkiye'yi Amerika'ya satacak.
Başka yok.
Türkiye'yi bölecek.
Bunlar memleket idare edemez.
Apo'yu boy boy çıkar diyorlar. Yandaşlarını
idare edemez. Amerika'ya satacaklar.
Bir dakika, sekiz yaşındaki kız çocuğuna yirmi yedi kurşun vuranlara nasıl boy verirsin?
Çocukları öldürenlerden Meral Akşener ben ülkücüyüm, ben milliyetçiyim diyor. beş yaşındaki çocukları öldürdüler, gitti oraya kadar. Onlara gelip yanaşana ben Müslümandan demiyorum. Hele Temel Karamollaoğlu Sivas olaylarını çıkaran Temel Karamollaoğlu.
Yere Sivas'ın ocağını batırdı, milletin çocuğu içeride.
Doğru söylüyor. Temel Karamollaoğlu. Sivas olayları. Sivas'ın yüz karası, yüz karası.
Büyük birliğin.
Temel Karamollaoğlu.
Büyük Cumhurbaşkanı.
Sivas'ın yüz karası.
Neden peki? Niye böyle düşünüyorsunuz?
Sivas olaylarını çıkartan o. Neden?
İçeriden muhabbet.
He. Kaç tanesi yatıyor onun yüzünden?
Abi gel gel.
Ha bunu al bunu bunu. Ha bunu. Ya yok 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 gelmem.
Abi konuş ya.
Yok konuşma, ben bilmem. Ya ben ne?
Kime oy ver?
Tayyip'e vereceğiz canım Allah.
on dört Mayıs'ta.
Ha tabii canım.
Oy verecek adam kim var bu şu anda?
Dört tane Cumhurbaşkanı adaylığı için isim açıklandı.
Geç. Bir tek bir adam var, o da şimdiki adamdır. Başka yok.
Recep Tayyip Erdoğan diyorsunuz.
Evet.
Siz peki?
Yazık olur, başkaları gelirse şu güzelim memlekete yazık olur. Ha bir de Bahçeli var. Devlet Bahçeli.
Siyasi konuda bir şey
ne, onlar ne ya? Hepimize yazık olacak yani, onlara birisi şey olsun.
Muharrem İnce var, Sinan Oğan var.
Yok yok, onları geç kızım, onları.
Kemal Kılıçdaroğlu var.
Git adam ya, iki lafı bir araya getirip de Konuşmaya.
var mı?
<laughs> Hadi.
P K K'ya da oy verirsek yazık olur bu ülkemize yazık olur.
Neyse. Sizi, Konuştuk.
Bak burada benim partim, Milliyetçi Hareket Partisi. Vallahi benim milletvekilim Ahmet Özyürek, İlker İpek, işte ondan sonra Kenan Çağırboğa derken var beş tane milletvekili adayımız var. Milletvekilliğinde Milliyetçi Hareket Partisi ama Cumhurbaşkanlığında da Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Söylemiyor, partici yok ya.
Neden peki? Niye saklı tutmak istiyorsunuz?
İşte belki şimdi diğer partilerde kazanan olur. Biz biliyoruz kazanacak insan.
Kazansınlar, bu sizin şahsi fikriniz. Hangi ideolojiyi benimsiyorsunuz?
AK Parti kazanır burada, Sivas'ta AK Parti götürür.
Siz peki?
Evet, ben de aynı şey.
AK Parti diyorsunuz.
Evet. Evet.
Diğer partiler hakkında ne düşünüyorsunuz?
C H P kazanamaz. C H P. C H P
Bir tane götürür.
Geçim sıkıntısı yaşıyoruz. Bir yandan da verilen harçlıkları yetiştirmekte zorlanıyoruz. Her şey ateş pahası olmuş. Yani bu ekonomik kriz, ekonomik kriz ama bu ekonomik krizin fazlası bana göre.
Peki nasıl düzelir bu düzen?
İşte orası da baştakilerin bilebileceği bir şey. Yani dışarıda başka ülkelerde benim yaşıtlarım bu kadar rahat yaşıyor. Ben şu an geçim sıkıntısı yaşıyorsam bu baştakilerin sorunu.
Peki baştakileri seçen bizler değil miyiz? Seçimler yaklaşıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Halkın gözünü boyuyorlar. Yani bilmiyorum, bayağı büyük bir deprem felaketi yaşadık. Ülkemizde bu zor durumda ve başımızdaki kişi deprem felaketinin kırkı çıkmadan Twitter'da dans akımıyla gündeme gelen kişiler aday.
Twitter gündeminde birden yani deprem etiketi var. İnsanlar hala enkaz altında cenazelerini çıkartmaya çalışıyorlar ve birden arabada gaz pedal diye bir şarkıyla gündeme geliyor. Bu deprem felaketinde yani deprem gündemini geriye atıyor. Ve bu kişi baştaki şu an bir aday. Böyle bir ne bileyim düzende bir şey diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten.
Ay ünlü oldum. <laughs> Muharrem İnce arabada gaz
Sizin oyunuz kime? Seçimler yaklaşıyor, on dört Mayıs seçimleri.
Benim oyum şeye, C H P'ye, Millet İttifakı'na.
Neden peki?
Kızım onlar memleketi mahvetti, harap etti.
Kimler mahvetti?
Şey, şimdi, şimdiki hükümet. Şimdi hükümet mahvetti, öldü.
Peki milletvekili seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? İsimler, listeler belirlendi.
Yine Millet şey, ittifakı şeye kazanır. Yine alır. Alır. Bunu
Peki aklınızda bir isim var mı, belirteceğiniz bir isim?
kimi nasıl? Burada Sivas'tan mı?
Hem Cumhurbaşkanı olarak hem milletvekili aday.
Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Sivas'tan Ulaş Karasu ikinci sırada gider buradan C H P'den.
Peki onun dışında az önce ülkeyi mahvettiler dediniz. Ne oldu mesela? Ne değişti?
Kızım baksana şey harap etti, ne kaldı? Soğanın torbası onları alıyorduk, çıktı on beş lira.
Enflasyondan bahsediyorsunuz.
Sonra mahvetti kızım. Ne sanayi kaldı, tarım kaldı, hayvancılığı öldürdü kızım bunlar. Bir şey kalmadı. Bu diploması oluyor kızım bunu ya. Diploma yok, şartı tutmuyor yani, biliyor musun?
Peki diplomalar açıklandı, belgeler açıklanmıştı, yayınlanmıştı. Bakmadınız mı onlara?
Açıklanmıyor kızım, yok, çıkarmıyor.
Okuduğu okulun müdürü açıklama yapmış, imzalar.
O, o numara, o numara. O uyduruk okullar vardı Aksaray'da, onlar on numara. Onlar şey yok değil, bunun diplomada yok, şartı da tutmuyor. Sonra üç dönem. Üç döneme geldi bak, milletvekillerini göstermedi adam üç dönemi.
Peki diploma şart mı? Yani yirmi yıldır Cumhurbaşkanlığı ya da işte siyasetin içinde dediniz.
Şimdi olacak. Şimdi olacak.
Diploması yoksa nasıl bu yerlere gelmiş?
Kızım aldı işte, orduyu mahvetti, şeyler hukuku mahvetti, her şeyi mahvetti. Yüksek Seçim Kurulu ağzında mahkeme.
Nasıl düzelebilir? Bunu kim düzeltebilir?
Bunlar gitti mi düzelir kızım. Bunlar gitmese düzelmez kızım yani. Bunlar da yapacak bir şey kalmadı.
C H P düzeltir mi?
Düzeltir.
Oyunuz C H P'ye.
Şey, şey akıllı adam. Kemal Kılıçdaroğlu çok akıllı.
Askerimizi öldürene, vatanımızı öldürene, bayrağımıza, dinimize saldıranlara oy vermeyiz. Türk milleti olarak vermeyiz. Bizim yaşantımız, yaratılışımız onun. Biz nerede İslam varsa oradayız. Tayyip neredeyse oradayız.
Her şeye rağmen ben e, istikrarın devam etmesi gerektiğini bu saatte sonra düşünenlerdenim. Çünkü e, yapılanlara bakıldığı zaman bunun devamının gelmesi, yarım kalmaması gerekiyor. E, vekillik seçimi olarak da şehrimiz adına gerçekten bu seçim çok güzel bir seçim olacak. Sivas için çok güzel e, listeler hazırlanmış. Öncelikle zaten bizim oyumuz belli. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nde Ahmet Özyürek'e oy vereceğim ama diğer taraftan da bakıldığı zaman e, Büyük Birlik Partisi'nde Doğan Ürgüp'ün adaylığını açıklamış olması, C H P'de Ulaş Karasu gibi gene bu insanlar, bu Ahmet Özyürek olsun, Doğan Ürgüp olsun, Ulaş, Ulaş Bey olsun, Ulaş Karasu olsun, bunlar gerçekten de Sivas için gerçekten Yiğido e, lakabını almış insanlar.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan ya.
Neden peki?
Çünkü bir tarafta Selahattin Demirtaş'ı destekleyen Kemal Kılıçdaroğlu var. Bir tarafta orada burada dans eden var. Yani bu ülkeye, bu millete yani reis lazım. Benim gözümde sağlam duran sadece Recep Tayyip Erdoğan. Her zaman da onu destekliyor. İlk oyum olacak. İlk oyum da Recep Tayyip Erdoğan'a helali hoş olsun. Teşekkür ederim.
Peki Sivas için milletvekili aday listeleri de açıklandı. Milletvekili olarak düşündüğünüz bir isim var mı?
Yani M H P'den Ahmet Özyürek var. Yani ben onu sevdiğim bir insan. O gelirse daha iyi olur.
Ben şimdi niye Tayyip Erdoğan diyorum? Çünkü yollar yapıldı, tüneller yapıldı, köprüler yapıldı, havalimanlar yapıldı, stadyumlar yapıldı, santral yapıldı, hızlı tren geldi, SİHA'lar, MİHA'lar, TOGG, TOGG bile, yani o bile geldi.
Yerli üretim arabamız.
Yani daha hangisini sayayım? Şimdi C H P ne yaptı? Kemal Kılıçdaroğlu ne yaptı? Yani geldi bir tane put dikti. Millet önünde böyle seyrediyor yani. Başka bir şey değil yani.
Tayyip Erdoğan Türkiye için çok büyük hizmet yapmıştır. Bugün yapmış olduğu askeri dehalar, askeri yapılar, yapılan teknolojiler. Türkiye'de kim yaptı? Kemal Kılıçdaroğlu arabadan mı bahsediyordu? Elektrikli araba çıkarttı adam. Değil mi? E, C E O'lar bilmem ne, bayraktar oluyor. Aile şirketi diyor, bilmem ne diyor. Kardeşim senin maddi imkanın varsa sen de kullan. Sen değil misin Atatürk'ün arazilerine el koyup İş Bankası'nı özelleştiren? Kim özelleştirdi? C H P özelleştirdi. Bugün benim arazimde de var. Altın da çıkıyor. Ben istiyor muyum benim çevremde? Ben Kangal ağalarındanım aynı zamanda. Benim amcamın adı Osman Hoca. Bizler çok zengin kültürlü bir aileyiz. Bakın çevremiz de geniş. Ben desem gitsem kardeşim çık benim arazimden bitti senin işin desem. Gidip devlete mahkemeye versem orada bir tane iş yeri kalmaz. Oradaki garibanların hepsi aç kalır. Ne yapar aç kalan insan? Eline bir değnek alır köyünde ya ineği varsa inek besler ya da koyun besler.
Çiftçilik, hayvan.
Yani bugün Türk lirasını değiştirmiş adam. Bugün yeni çıkan bir T L'nin gramajı fazla diye azaltmış. Bizlerin yani bunu anlamamız lazım.
altmış altı grama düşürdü.
Altın fiyatı fırlamış, bilmem neyi fırlamış. Bunları anlamak, izah etmek lazım.
AK Parti.
Bu me
AK Parti mi diyorsun?
Evet.
Neden peki?
Çalıştığı icraatlara göre. Her şeyi yaptı, ne yapmadı?
bu, bu memlekette eğer ki P K K'ya yardım edecek de insanlar varsa bu memlekette yaşamasınlar o insanlar.
Siz peki hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz on dört Mayıs?
Hangisi gelirse gelsin sıkıntı yok bizim için.
Fark etmiyor mu?
Fark etmez.
Cumhur İttifakı.
Neden peki?
Çünkü beğeniyorum, onları hoşuma gidiyor.
Peki milletvekili aday listeleri de açıklandı. Bu konuda aklınızda bir isim var mı? Sivas için.
Valla bir Sivas'ın Ahmet Gürel'di.
Ahmet Özyürek,
Oyu o var. Cumhuriyet öbüründen de kimdi? Ulaş Karasu var. O da güzel insan.
C H P'den.
Evet, o da güzel. AK Parti'den tam göremedim de bir Toy, bir bayan vardı.
Rukiye Toy var.
Rukiye Toy var. Ondan sonra birinci sırada Gürel Soyatlı vardı. Tam ismini hatırlamıyorum.
Kızım AK Parti'den başkasına ben oy kullanmam. Şöyle diyeyim, bu Tayyip'ten başkası bu Türkiye'yi yönetemez.